Önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben diyen Milliyetçi Hareket Partisi ne koalisyondan kaçtı ne de iktidardan korktu. Ancak koalisyon kurulması için lazım olan askeri zemin A K P'nin gayretleriyle oluşmadı, oluşturulmadı. Bırakın sarayın kölesi olan havuz medyası dedikodu yapsın. Bırakın ücretli saray trolleri C H P'nin başındaki şahsiyet tezviratlarla avunsun. Biz doğru bildiğimiz yolda yürümeye sağlam adımlarla devam edeceğiz. Bu gerçekleri aziz milletimin her ferdine anlatacağız. Türkiye'yi yine dolaşacağız. Yine demokrasi meydanlarında milletimize tercümanlık yapacağız. Siyasette olağan şartların hakim olmadığını unutmayınız. Erdoğan ve A K P'nin devlet gücünden mahrum olmamak için her provokasyona tevessül edeceğini iyi biliniz. A K P yıllar içinde devletin her kademesine, her hücresine sindi, nüfuz etti. Bunu paylaşmamak için de her şeyi deneyecektir. Dikkatli olun. Erdoğan'ın akibeti tamamıyla iktidarın devamlılığına bağlıdır. Bu makul ve izah edilebilir bir durum değildir ve demokrasi tarihimizde görülmemiş bir sapmadır. Esasen A K P tüm yolları tıkamış, tüm seçenekleri anlamsızlığa, boşluğa mahkum etmiştir. Terör, gerilim, kutuplaşma A K P'nin istediği ve arzu ettiği bahaneler zinciri olarak Türkiye'nin üzerine çöreklenmiştir. Bugünkü siyasi krizin iç dinamiklerinden beslendiği gibi dış uzantıları da vardır. Bir krizle takviye edilmiş çözümsüzlük halini sözde kurtarıcı rolüyle Recep Tayyip Erdoğan'ın aşması temellendirilmiş, bu yolla sistem inkarı ve potansiyel başkanlık propagandası tekrar yeşermiştir. Allah'ın izniyle bu hesap sandıkta un ufak olacaktır. Türk milleti A K P'yi inanıyorum ki kenara çekecek, yedi Haziran sonrasının cepheleşme ve anlaşmazlığını bu siyaset pratiğine fatura edecektir. A K P olmazsa Erdoğan olmaz. A K P olmazsa Türkiye huzura kavuşur. Bizim A K P'siz ve Erdoğan'sız bir Türkiye özlememizin meyvesini verecektir. Bu nedenle her imkanımızı meşruiyet dairesinde devreye alarak çalışacağız. Yorulmayacağız, yılmayacağız. Milletimizin tertemiz sinesinde yaşananları bir bir anlatacağız. Bu yolda il başkanlarımıza çok güveniyor, kendilerinden çok şeyler bekliyorum. Allah yardımcınız olsun. Allah Türkiye'yi korusun, milletimizden rahmetini esirgemesin.